Kafayı yemek üzereyim ya. Of, altı üstü kask anlatacaksın. Ne bu tripler? <laughs> 5 yaşındaki çocukların oyun odasına döndü. Merhaba, hoş geldiniz. Oğlum olmuyor lan. Abi şortla oturmasam mı? Anlamadım ki neyi yanlış yapıyorum ya. Sığmıyorum ki. Kafayı yiyeceğim ya. Şey gibi düşün mesela, iş görüşmesindesin. Online görüşme yapıyorsun. Üstünde tişört, altında şort, üstünde gömlek ya da yani sen bilirsin de. Şöyle yanaşırsam kafam sığmıyor ki. Böyle yaparsam göremiyorum ki. Abi şunu aç, nefes alamıyorum. Hocam bu işi kötü. Evet, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Bugün daha önceden açılımını yaptığımız NEXX X.WED 3 kaskımın uzun süre kullanım deneyim videosunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bu kask Next'in kendi geliştirmiş olduğu X-Matrix 3 kabuk yapısına sahip bir kask. Bir de bunun Pro versiyonları var. Onlar karbon fiber kullanılan bir kabuk yapısına sahip. Bu biraz daha düşük bütçeli, piyasada 15.000 ila 17.000 fiyatlar arasında satılan bir kask. Ben bu kaskı çok uzun zamandır kullanıyorum. Nereden baksanız bir 5 ay falan oldu. Bu 5 aylık süre zarfı içerisinde gerek uzun yollarda gerek kısa yollarda, yağmurda, çamurda, karda. Kar biraz sallamasyon olmuş olabilir ama yağmurda, çamurda kullandım. Genel olarak bununla alakalı yorumlarımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle kask genel itibariyle oldukça yakışıklı bir kask. Kutusunun içerisinden çıkan aksesuarlarıyla kameralarınızı montajlayabileceğiniz böyle aksesuarlarıyla birlikte gelmekte. Bunun dışında bir tereyi vesaire var. Zaten kutunun içinden ne çıktığıyla alakalı merakınız varsa daha önceden çekmiş olduğum YouTube kanalında mevcut olan NEXX X.WED 3 kutu açılım videosunu inceleyebilirsiniz. Bu biraz daha uzun süre kullanımda olumlu ve olumsuz yanları nedir? Tecrübelerimi sizlere aktarıyor olacağım. Öncelikle kaskımın şeklinden çok memnunum. Trafikte çok fazla dikkat çekiyor veya kendi arkadaşlarımın arasına gittiğimde ben gittiğim zaman aa robot geldi gibi makaralara da sebep olabiliyor. Kaskımın genel olarak görüntüsü 10'da 10 arkadaşlar. Onun dışında alt tarafında bulunan bu Double D bağlantısı da gerçekten bayağı güven vermekte. Ben bir iki kere düştüm. Çok ciddi düşüşler değildi. Ancak kaskımın kafamdaki duruşu ve beni koruyuşundan emin olduğumu sizlere söylemek isterim. Tabii Allah beterinden sakınsın. Bunlar küçük ufak tefek düşüşlerdi. Şimdi kaskımızı çıkartalım. Şöyle kaskımızı bir gösterelim arkadaşlar. Ben tereksiz kullanıyorum. Uzun yollarda genelde tereğimi takmayı tercih ediyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi önden çevresinden görünüşü bu şekilde. İlk olarak kaskın boyasıyla alakalı durumlardan bahsetmek istiyorum. Ben mat rengini satın aldım. Ufak tefek çarpışmalarda, yani ufak tefek çarpışmaları örnek veriyorum. Motorunuzun yanından indiniz, kaskınızı motorunuzu astınız. Geçerken biri koluyla çarptı, kenara değdi. Rengi mat olmasından kaynaklı ufak tefek sağında solunda boya atmaları gerçekleşebiliyor. Şöyle benim özellikle bakın Şurada şöyle bir boyatmam var. Şöyle tepesinde var. Tabii bunların hiçbiri düşmekle alakalı değil arkadaşlar. Bunlar genelde asansöre falan binerken kafam ufaktan sağa sola değdiği zaman oluşan çizilmeler. Bakın burada da var. Bunları artık ufak tefek rötuş boyalarıyla kendi haline getirebiliriz. Şimdi bu kaskın en güzel yanlarından bir tanesi şu görüş açısının çok geniş olmasıydı. Görüş açısının geniş olması benim gibi gözü görmeyen arkadaşlar için ideal olacaktır. Bu biraz daha naked ve touring motosikletler için biraz daha uygun. Naked için de çok uygun olmayabilir. Şu anlamda uygun olmayabilir. Naked motosikletlerin önü çıplak olduğu için ve herhangi bir rüzgar kesici cam vesaire olmadığı için bu kask önünde rüzgar kesmeyen cam olmayan motosikletler için pek de uygun değil. Benim deneyimlerime göre. Çünkü ben bu kaskımı hem camı olan hem camı olmayan motosikletlerde kullandım. Camı olmayan motosikletlerde şu önündeki eklentiler dolayısıyla rüzgarda vesaire hem savrulma yapıyor hem de çok fazla ses alıyor arkadaşlar. Eğer önünüzde herhangi bir tur camınız vesaire yoksa bu kask parasının kaskı değil, ses anlamında içeriye inanılmaz ses alıyor. Bu ses de bir süre sonra sizi rahatsız oluyor. Onun dışında oldukça ağır da bir kask. Yani ben bu kaskı almadan önce biraz araştırmıştım. Demir Atlı Türk YouTube kanalında abimiz açılımını yapmıştı. Ona da buradan selamlar olsun. Onun videolarını biraz incelemiştim. Ardından ben de satın aldım. Ben de incelemelerini yaptım. Ve baktığımız zaman aslına bakarsanız verdiği geri bildirimler birebir doğru. Çünkü bu kask uzun sürüşlerde kafanızda bir süre sonra gerçekten neredeyse 10 tonu bulan ağırlığa ulaşıyor. Bir de üzerine ekstra eklentiler koyduğunuz zaman, örnek veriyorum interkom, tepe kamerası veya işte gördüğünüz gibi ben şöyle ön tarafında fazla ekstra bir eklenti koydum. Şu şekilde ikili kamera takma aparatı. Bir tarafına mikrofonumu takıyorum, bir tarafına kameramı takıyorum ki kameramı buraya koyduğumda lens tam ortaya geliyor ve güzel bir görüş açısıyla motosiklet sürüşlerimi sizlerle paylaşıyor oluyor. Genel itibariyle kaskımın görünüşü vesaire gayet güzel. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok yakışıklı bir kask. Ancak dediğim gibi parasının kaskı değil, ses anlamında uzun sürüşlerde gerçekten çok fazla ses alıyor. Kafanızda gitgide daha ağır bir hal alıyor. Uzun yolculuklarda yani ortalama 100-120 kilometre mesafede bir durup dinlenmeniz gerekiyor. Aksi halde kafanızda ciddi bir ağırlık hissediyorsunuz. Boynunuz böyle öne doğru kalıverir maazallah. Bunun dışında teknik anlamda da benim sıkıntılar yaşadığım şeyler oldu. Teknik anlamdaki sıkıntılara gelecek olursak arkadaşlar, nedir bu? Öncelikle bu kameranın orijinal kamera bağlantı aparatının sabit kalma durumu maalesef yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde oynuyor. Bakın görüyor musunuz? Çok fazla oynuyor. Bu da kameranızı taktığınız zaman size pek fazla güven vermiyor. Bunu söylemek isterim. Ben bunu sıkmayı denedim ancak sıkılmıyor. Son hali bu şekilde. O yüzden şöyle şuraya bir emniyet halkası koydum. Buradan kameramı emniyet halkasına takıp bir şekilde güvende tutmaya çalışıyorum. Ek olarak biliyorsunuz bunun yanında bir terek geliyor. Bu terek ve üst kamera bağlantı aparatlarını da üzerine taktığımız zaman bakın şurada tereyi var. Bu tereğini şuradaki şu vidaları buradan çıkartıp buralara bunu bu şekilde oturtuyorsunuz ve şöyle terekli bir görüntüsü oluyor. Ya gerçekten çok yakışıklı bir kask, cüsseli bir kask. Kafanızda büyük gözüküyor. Onu söylemek isterim. Bir de benim kafam küçük, kaskımı da büyük aldığım için kafamda Şirin Baba'nın mantarı gibi duruyor. Şimdi bu tereğimizi buraya taktığımızda kendi orijinal vidalarıyla rüzgarda bu terek çok fazla ses yapıyor. Nasıl ses yapıyor? İçeriye böyle tık böyle tık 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 ses yapıyor arkadaşlar. Bunun dışında ben bu tereğimi iki kere kullandım. İki kere kullanımımda şöyle bir şey oldu. Terekleri takabileceğimiz şu bağlantı yerleri var, vidalar. Bakın şurası bir, şurası iki. Bir de aynısının bu karşıda olan kısmı var. Ben bu tereğimi yalnızca iki kere takıp çıkartmama rağmen şuradaki, bunu açabilecek miyim? Evet, açtım. Tereğimi iki kere kullanmama rağmen bakın şurada gördüğünüz vida delikleri kılavuz istiyor arkadaşlar. Yani somunlar diş yemiş arkadaşlar. İki kere tereğimi taktım çıkarttım. Buradaki somunlar diş yemiş. Artık tereğimi takarken orijinal vidası ile takıp çıkartamıyorum. Aralarına illaki bir silikon malzeme koymam lazım. Çünkü vida nereden baksanız şu kadar falan giriyor. Şunun ucunda gördüğünüz kadar giriyor ki o biraz daha uzun bir şey. Şu an vidaları nerede bilmiyorum. Aradım bulamadım. Fakat bunu da size anlatmam gerekiyor. Çünkü bu kaskı alıp da böyle sorunlarla karşılaşmadan önce bilginiz olsun isterim. Şuraya ve büyük ihtimalle bu tarafa da olacak yavaş yavaş. Vidaların uçları şuradaki somunların içini bozuyor. Bu somunlar da buradan kolaylıkla çıkartıp takabileceğiniz bir şey değil. Bunlar buraya gömülü. Bunlar ısıyla buraya koyuluyor bildiğim kadarıyla. Biz onu çıkartıp yerine bir şey takamayacağımız için buraya bir şekilde kılavuz atmamız gerekecek. Kılavuz attığımız zaman da tekrar vidasını, cıvatasını bir şekilde değiştirip bir şey uydurmamız gerekiyor. Ancak bu kaskı dediğim gibi henüz iki kere tereğini taktım, çıkarttım. Sonrasında buradaki vida yuvaları bozuldu. Şu an bunu bu şekilde kullanıyorum. Bu arada şu an alıcı gözle bakınca gerçekten her yerini de çizmişim. Bu kaskla alakalı şunları da söylemek isterim. Görüş açısı gerçekten çok geniş arkadaşlar. Kaskın içerisinde çevreyi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ben biraz aceleci davrandım. Pinlock'umu erken taktım. Pinlock'u ile normal camın arasına da çok fazla toz aldığını belirtmek isterim. Yani ara ara temizlemeniz gerekiyor. Bu da ne kadar sağlıklı bilemiyorum. Ek olarak kaskımı kolay kolay düşürmüyorum. Özellikle vizör kısmına çok fazla düşürmüyorum. Ön vizörü gördüğünüz gibi bayağı çizildi. Yani henüz 5 aylık kullanımda tur camım olmasına rağmen motorumdan seken veya yoldan seken taş parçaları, ufak tefek taş parçaları kaskımın vizörünü ciddi anlamda çizmiş durumda. Bu da ne kadar temizlesem de bir noktada artık görüşümü etkilemeye başladı. Çünkü ışık oraya çarptığı zaman oralarda bir kırılma oluyor. Bu da bazen beni rahatsız ediyor. Kaskın havalandırmaları çok fazla. Ön tarafında 7 tane hava girişi var. Bu hava girişleri gerçekten gayet güzel, gayet stabil çalışıyor arkadaşlar. Ek olarak güneş vizöründen de çok memnunum. Güneş vizörü gördüğünüz gibi bakın şu şekilde tümüyle neredeyse kapatan bir durumda. Şöyle önden baktığınız zaman güneş vizörü tek başına yolculuklarda yeterli oluyor. Ben genelde uzun yol sürüşlerimde eğer hızlı süratli gitmiyorsam tur camının da vermiş olduğu rahatlıkla vizörüm açık bir şekilde güneş vizörümle seyahat ediyorum. Onun dışında her ikisini de kapattım. Şunu söylemek isterim. Yağmurlu, yağışlı havalarda ön vizörde pinlock olmasına rağmen ufak da olsa bir buğulanma bir şekilde gerçekleşiyor. Bunu anlamadım yani. Şu kask dünyanın parası bir kask ancak buğulanma bir şekilde oluyor. O kadarı da tolere edilebiliyor yani. Bir problem yaratmıyor. Bunun dışında şu gördüğünüz kısmı kutusunun içerisinde çene pedi yanında geliyor. Çene pedini buraya taktığınızda herhangi bir şekilde o ped orada durmuyor arkadaşlar. Buraya tam olarak oturmuyor. Gerek kaskınızı takarken gerek çıkartırken buradaki çene pedi bir şekilde yerinden ayrılıp işlevini yerine getirmiyor. Kask gerçekten oldukça büyük. Ben bunu 37 litrelik top case'ime sığdıramadım. 45 litreliğe de sığdıramadım. 55 litrelik ATK'nın top case'ine sığdırdım. Ancak bu bağlantısı yokken biraz daha rahat oluyor. Bu kamera bağlantı aparatları vesaire varken ve tereyi takılıyken ona koymakta da zorlanıyorsunuz. Yani bu kaskı biraz daha böyle elinize alıp gezdirmeniz gerekebiliyor. Bu da beni pek mutlu eden bir durum değildi. Peki genel itibariyle kaskımla alakalı ne söyleyebilirim? Kaskımın en memnun olduğum kısmı gerçekten şekli ve şu özellikle video çekenler için kamera bağlantı kısımları. Görüş açısının genişliği benim için makul özelliklerdi. Ancak kaskın ağırlığı özellikle tereyi taktan sonraki ağırlığı çok daha fazla oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir dünya eklenti var. Yani bu kask şu an çok rahat 2 kilo vardır. Öyle söyleyeyim. Bunun dışında bu kask biliyorsunuz NEXX'in kendi intercom özelliğine uygun bir kask. Yani NEXX X-Com takabileceğiniz bir bölmesi var. Ben KN6100 kullanıyorum bu kaskımda. Genelde kaskın yorumlarında falan farklı intercom kullanımına uygun değil diyor. Bu arada uygun değil. Yani biraz uğraştırıcı bir şekilde bunu buraya taktık. Ancak tam anlamıyla da kullanılmaz değil. Bu çok fazla içeriye ses alması, rüzgar alması nedeniyle interkomun kulağınıza göre ne kadar iyi ayarlarsanız ayarlayın bir süre sonrasında o rüzgar sesi interkomdan gelen sesi bir şekilde bastırıyor. Özellikle telefon görüşmelerinde. Tabii bunun için oldukça süratli gidiyor olmanız lazım. Ortalama 130-140 kilometre hızlarda seyrediyorsanız çok da fazla bu ses sizi rahatsız etmeyecektir. Ancak ses gerçekten geliyor içeri. Yani interkomu duyabiliyorsunuz. Ancak 150'nin üzerine çıktığınızda hele bir de önünüzde tur camı yoksa Allah yardımcınız olsun. Büyük ihtimalle yanınızda ağrı kesici ve bazı jeller taşımak durumundasınız. Ne interkomu duyabilirsiniz ne de sonradan hayatın sesini duyabilirsiniz. Bu benim tecrübelerim. Yani bunu ben bu şekilde deneyimledim. Rüzgar sesi beni çok fazla rahatsız ediyordu. Onun dışında biliyorsunuz bu kaskı benim ikinci alışım. İlk aldığım kaskın şu vida bağlantı yerlerinde, bakın bunda da var ufak tefek. Şu terek bağlantı yerlerinde gördüğünüz gibi şöyle ufak tefek kabuk soyulmaları vesaire durumu var. Bu genelde bu kaskların tümünde var. Aldıktan sonra gördüğünüzde şaşırmayın. Siz de böyle bir manzarayla karşılaşacaksınız. Genelde bütün kasklarda var falan filan şöyle böyle diyorlar. Size boş muhabbetmiş gibi geliyor ama bu şekilde arkadaşlar.
Kaskımı takayım. Genel olarak kaskla alakalı söyleyeceğim şeyler bu şekildeydi. Benim söylemeyi unuttuğum, sizin aklınızda kalan bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir günde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar motorum hala serviste. Durumu biraz ciddi. Garanti sürecinin karşılayıp karşılamayacağı ile alakalı durumu belirten video paylaşmıştım. Garanti süreci hala belli değil. Fakat netleştiğinde onu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Oldu mu? Hadi bay bay.